bu fırsat asla tepmezdi. Bir şey onu engelledi. Ama bu durumdan hiç de memnun olmadığı belli. Şimdi yaralı bir hayvan gibi daha da hırçınlaşacak. Daha da saldırgan olacak. Biz ne yapacağız peki? Bekleyeceğiz ve uyanık olacağız. Uyanık olacağız. Ben bakarım. Alo. Merhaba Selma Hanım. Ee, Ali Akarsu Merhaba. İnşallah haberleri iyidir. Ee, i̇yi. Yardımınız sayesinde Kenan Bey Cemile'nin teklifini kabul etti. Böylece Cemile Holding'in başında kaldı. Çok sevindim. Selma Hanım e, yaptığınız gerçekten çok asil bir davranıştı. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Teşekkür edecek bir şey yok. Cemile'ye kimsenin haksızlık etmesine müsaade etmem. Benimki iyilik değil. Könül borcu. Sağ olun. Benim sizden bir ricam da olacak Selma Hanım. Buyurun. Lütfen bu olanlar aramızda kalsın. Bilhassa Cemile duymazsa çok sevinirim. Kimse bilmeyecek Ali Bey. Merak etmeyin. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sağ olun. ...be kadın iki saat diyor. Elma Hanım yanındaydın efendim. Sus! Sus! Sen bana cevap veriyorsun Hayır, ha! Hayır! Cevap veriyorsun! Hayır! Ah! Hayatım, korkuttu mu seni? Geldiğini fark etmedim. Burası soğuk. Üşüyeceksin. Hadi içeri girelim. ...daha iyi misin hayatım? İyiyim. Güzel. Bugün bana bunu göndermişsin. Bu ne demek oluyor hayatım? Kenan bu toplantıda... ...Cemile Hanım'ın teklifi lehinde oy kullanmazsan... ...sana verdiğim vekaleti kaldıracağım. Hem de noterden. Bu ne demek oluyor? Cemile Hanım'ın kızı... ...atölyede çıkan olaylarda az daha ölüyormuş... Bütün bunlar çok üzücü. Ayrıca atölyede çalışan işçiler yıllardır orada çalışırlar. Hiç mesele çıkarmadılar. Onların da işlerine dönmeleri lazım. Ha anladım. Demek bu konuda seni Cemile Hanım doldurdu öyle mi? Bütün bunları o söyledi. Selma bu kadın bu işten anlamıyor. Bursa içinde çok büyük zarara girdik. Atölyelerde kısıntıya gitmezsek zarar büyüyecek. Telafi edilemeyecek hale gelecek. Bu kadın bunları düşünemiyor. Sonra olan holdingi ve bize olacak. Ben sadece holdingi ve bizim iyiliğimizi düşünüyorum. Neden anlamıyorsun bunu? Benim iyiliğimi düşünüyorsan lütfen bu kadar hırslı olma. Cemile ile birlikte hareket et. Bu kadar hırslı olunacak ne var? Sevgi ve huzur olmayınca hayatın ne manası var? Birbirimizi seviyorsak hiçbir şey bundan değerli ve kıymetli değil. Kıymetini bilelim Kenan. Özür dilerim. Ben zaten senin istediğin şeyi yaptım. Toplantıda Cemile Hanım'ın lehine oy verdim. Onun ve senin istediğin oldu. Ben hiç seni üzecek bir şey yapar mıyım? Ben seni çok seviyorum Selma. Ama işte bazen kendimi işe kaptırıyorum. Ama söz veriyorum bu bir kez daha olmayacak. Benim şimdi çıkmam lazım. Birkaç önemli işim var. Akşama görüşürüz. Patron, bu ne? Selma'nın geçmişine dair ne varsa hepsini öğrenmek istiyorum. Özellikle geçirdiği psikolojik rahatsızlıkla ilgili olanları. Hastalığı neymiş, hangi hastanede yatmış, doktoru kimmiş... ...en ufak ayrıntısını öğrenmek istiyorum İvo. Anladın mı? Onu sen istedin Selma. Bunu sen istedin. Çıktığın zindana geri döneceksin. Oysa senin yaşadığın acıları en iyi ben anlardım. En iyi ben. Sadece ben. Sadece ben. Ama önce o Cemil Hanım'dan başlayacağız. Bu holding onun değil. Onu hiçbir zaman hak etmedi. Hak eden hak ettiğini alacak gibi ol. Sermayeyi kullanarak beni mağlup ettiler. Ama bu mağlubiyeti öyle bir kullanacağım ki... ...her şeyini kaybetmiş olarak ayrılacaksın bu holdingden. Dolmuş parasına bile ihtiyacın olacak o donmuş parasını bulmak için evine gitmek için direneceksin. Bakma yüzüme öyle. Git hadi. İşim var benim. Evet. Mete Bey arıyor Cemil Hanım. Bağla, bağla, hemen bağla. Anne. Mete, oğlum iyi misin? İyi misin, neredesin? İyiyim, iyiyim. Biz Nihal'le bir arkadaşımın yazlık evine geldik. Of oh, Mete, bana bak. Bu akşam sakın o gece kulübüne falan gideyim deme, tamam mı? O adamlar senin peşinde oğlum. Ben o adamlardan korkmuyorum anne. Ya delirtme beni! Sen o adamların ne yapabileceklerini görmedin mi? Gece kulübüne gitmeyeceksin, anladın mı? Tamam anne ya. Mete! Mete! Babam bana sabır ver ya. Sizi tebrik ederim Kenan Bey. Yani sayenizde Karcı Holding denizlere de açıldı ha. Vallahi bravo. <laughs> Söylediğinizi yaptınız yani. Ticaret beklemez efendim. Siz de söylemiştiniz ya, Gün gelecek bu ülkenin her tarafında peynir ekmek gibi silah satılacak demiştiniz. E, biz de petrol taşırken arada üç beş tane tabanca, beş altı tane tüfek taşısak ne olur? <laughs> Sizde hakikaten iş var Kenan Bey. Teşekkür ederim efendim. Yalnız ağzınızı sıkı tutacaksınız. Silah kaçakçılığı karlı iştir. Karı büyüktür ama riski de büyüktür. Sır olacaksınız. Olduk bile. <gülüyor> <gülüyor> Efendim sizin çok güçlü siyasi çevreniz ve bağlantılarınız var. Diyorum ki... ...Karcı Holding'e maliyeden bir müfettiş gelse. Hani bunların defterlerini incelese, girdilerine çıktılarına baksa. Bazı açıklar bulsa. Mesela vergi borçları, ihale usulsüzlükleri gibi. Ve bunlar da cebine karşının üstüne yıkılsa. <laughs> Niyetinizi anlıyorum. Ama ya defterler daha açık yoksa? Her şey usulüne göre ise? Efendim, eğer maliye müfettişi isterse yumurtada bile kıl bulabilir. Hele de benim gibi biri bu defterlerin arasına kıllı yumurtalar koyarsa... <laughs> <gülme> güle güle Kenan Bey. <gülme> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.